Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ve yahrucu çıkıyor minel ferci kadının ön avretinden selasetu dima'in üç çeşit kan. Üç kan çıkıyor. Üç grup. Birincisi demul haydi adet kanı, aylık gözüken. İkincisi vel nifas doğumdan sonraki kan. Üçüncüsü vel istihada hastalık kanı. Fel haydu hayd nedir? Huve demu o kandır ki el haricu çıkıyor min farcil mer'ati kadının ön avretinden ala sebilis sıhhati sıhhatli olduğu halde bir de min gayri sebebil viladeti doğumdan dolayı değil. Demek ki bu adet olması gereken, normal olması gerekendir ve sıhhatli iken çıkan kana biz adet kanı diyoruz. Ve levnuhu onun rengi, o adet kanın rengi esvedu siyahtır, muhtedim koyu kırmızı ve lezza'un yakıcıdır. Rengi siyahtır, koyu kırmızı, lezza'un yakıcıdır. Ve nifasu nifas ise nedir? Huve demu o kandır ki el harici çıkıyor akibel viladeti doğumdan sonra. Biz ona da ne diyoruz? Nifas diyoruz. Vel istihadetu istihade ise nedir? Hastalık. Huve demu o kandır ki el harici çıkıyor fi gayri eyyamil hayd o adet günleri dışında. Ve nifas bir de nifas günleri dışında çıkıyor. Yani adetli değilse, nifas doğum gibi bir olay da yoksa o çıkan kana biz ne diyoruz? İstihade, hastalık kanı. Şimdi bunlar hepsini teker teker ayıracak. Yani aslında çok çok önemli bir konu. Namaz olur mu, olmaz mı, namaz kılması lazım mı, kılmaması lazım mı? Bu bütün olaylar bu işlerin üzerine taalluk eder. Daha namazla değil, daha diğer başka olaylar da var. Bunlar iyi bilinmesi lazım. Birbirinden ayırt edilmesi lazım. Çok önemli bilinmesi gereken bir konu. Adet kanı Sıhhatliyken, herhangi bir hastalığı yokken kadının ön aletinden çıkan bir de doğum dışında olacak. Niye doğum dışında dedi? Çünkü eğer doğum için olursa o zaman nifas diyeceğiz ona. Eğer bu ikisinin dışında çıkarsa o zaman biz ona istihade diyeceğiz. Ve akallul haydi adet kanın en azı yevmun ve leyletun 24 saattir. Yani adet gördü mü o minimum 24 saattir. Ve ekseruhu en çoğu ise maksimum ise 15 yevmen 15 gündür. Ve galibuhu genellikle ise ekseriyetle sittun 6 ev seb'un ve 7 gündür. Demek ki en azı bu da çok önemli. Demek ki adet kanı gördüğü zaman minimum 24 saat, o 24 saat içinde namaz kılmayacak. O en çoğu 15 gündür. Demek ki 15 günden sonra halen görmeye devam ediyorsa artık o adet kanı değildir. Biz o hastalık kanıdır diyeceğiz ve artık namaz da kılacak, oruç tutmaya da başlayacak. Ve galibuhu genellikle ise olan nedir? 6 ve 7'dir. Ve akallun nifas, nifasın, o nifas kanının en azı o doğumdan sonraki lahazatun bir andır. Yani çok doğduktan sonra bir an temizlenip ve o şekilde namaza başlayabilir. Demek ki onun minimum seviyesi 24 saat değil. Belki de bir lahaza, bir an. Bir anda olup biter. Ve ekseruhu en çoğu ise maksimum ise sittine yevmen 60 gündür. Ve galibuhu genellikle ekseriyet olarak olan durum ise erbaune 40 gündür. Demek ki burada lahza dedik, en azı lahzadır. Demek ki doğumdan sonra bir kadın temizlenirse direktmen namaza, oruca varsa başlaması lazım. Veya 60'tan fazla devam ederse 61. gün artık o temizdir. Hem orucu hem de namazı ne yapması lazım? Kılması lazım. Ama genellikle nedir? 40 gündür. Ve akallu tuhri temizlik en azı beynel haydatayn iki adet arasında temizliğin en azı hamsete aşere yevmen 15 gündür. Biz ne dedik? Adetin En çoğu kaç gündür? 15 gündür demiştik. En azı bir gündür. Genellikle 6 ve 7'dir ama en çoğu 15 gündür. En çoğu 15 günse 16. gün görse bile biz artık temizdir diyeceğiz ona. Namaz kılmaya başlayacak. İşte ne kadar temiz oluyor? Minimum temizlik o da 15 gündür. 15 günden önce gözüken kan yine hastalık kanıdır. O yine namaz kılması lazım. 15 gün geçtikten sonra temizlik tekrar adet olursa o zaman 16. gün biz buna hastalık kanı değil adet kanı diyebiliriz. Peki 15 günden sonra temizliği ne kadar devam edebilir? Devam edebilir sonuna kadar. وَلَا حَدَّ لِاَكْسَرِهِ, temizliğin sınırı yok. Yani aylarca ve yıllarca temiz de olup da tekrar adet olmama durumu olabilir. Demek ki iki adet arasında temizliğin en azı 15 gündür. Yani bu rakamlar çok önemlidir. Nasıl önemlidir? Yani 15, 14 mü 15 mi bunlar namaz oluyor. Ona olmuyor. 16 mı o namaz oluyor. Yani onun için bu yazılan yazılar bunlar çok önemlidir. Ve akallu zamanin tahidu fihi'l mer'atu, bir kızın en erken minimum adet olma süresi tis'u sinin 9 senedir. Demek ki yine biz burada 9'dan önce eğer kan görüyorsa biz ona hastalık kanı diyeceğiz. Adet kanı değildir. En azı 9'dur. Ve akallul hamli, hamileliğin en azı ise, yani bir kadın hamiledir. Bu kadın hamileliği ne zaman sonuçları? Kaç ayda? Minimum sittetu eşhur, 6 ay. Bu da önemli. Yani eğer 6 ay içinde, 6 aydan sonra doğum olursa işte bu nedir? Bu 6 ay önce düğün oldu ve 6 aydan sonra da bu kadın doğurdu. İşte bu düğünden, bu birliktelikten bu çocuk ortaya geldi diyebiliriz 6 aydan sonra. Ama mesela diyelim ki 6 aydan önce düğün oldu ve 3 ay sonra doğum oldu. Bu sefer bu birliktelikten, çocuk bu birliktelikten değildir. Yani buna hem hakim o gözle bakar ve o gözle ne yapar? Muamele eder. Demek ki hamileliğin sınırı minimum 6 aydır. Ve ekseruhu, maksimumu, hamilenin maksimumu arba'u sinin, 4 senedir.
Yani burada da böyle bir şey oluyor. Mesela bir kadının kocası öldükten sonra 4 seneye kadar ben kocamdan doğan çocuk benim kocamdandır dediği zaman onun sözüne bakılır ve o şekilde hakim karar verir. Demek ki maksimumu, minimumu 6 ay, maksimumu ise 4 senedir. Ve deniliyor ki İmam-ı Şafii ve İmam-ı Malik anne karnında 4 sene kalmışlardır. O yazıyı da gördüm. İmam-ı Şafii de İmam Malik de anne karnında 4 sene kalmışlardır. Demek ki birisi kocası kaybolduysa veyahut da öldüyse ve 4 seneye kadar doğum yaptıysa o kadına bakılır, inanılır ve bu onun kocasındandır, kabul edilir. Ama ve galibu geneli ise tis'atu eşhurin 9 aydır. Hatta deniliyor ki bir bayan 3 çocuk doğurmuş ve bu 3 çocuğu da hep dörter yıl, dörter yıl hamileliği sürmüştür. 3 çocuğu toplam 12 senede doğurmuştur. Ve galibu tis'at aşhur. Demek ki minimum 6 ay, maksimum 4 yıl, ekseriyet ise 9 aydır. Ve yahrumu bil haydi ve nifasi, hayd bir bayan hayd adet ise ve nifasi ve nifas lohusalık doğumdan sonraki durum eğer böyle bir durumdaysa semaniyetu eşya 8 şey haram oluyor. Birincisi, bak işte burada ortaya çıktı istihade, hastalık haram değil. Ha ne yapacak? Vakit girdikten sonra abdest alacak ve kendini güzel sarmalayıp namazını kılacak. Namazın üstünde bir şey olması durumunda dahi o namaz bozulmaz. Eğer bilse ki o kan onu namaz kılmaya müsait etmeyecek. Ama bilse ki işte 2 saat sonra, 1 saat sonra hiç abdesti bozulmadan bu şekilde namaz kılacağını bilse o zaman o vakiti gözetir ve o vakitte kılar. Ve yahrumu haramdır bil haydi adetli kadına ve nifasi lohusa olan kadına semaniyetu eşya 8 şey. Es-salatu namaz haramdır. Ve savmu oruç haramdır. Ve kıraatul Kur'an Kur'an-ı Kerim okumak haramdır. Ve messul mushafi Kur'an-ı Kerim'e dokunmak.
Ve hamluhu ve onu taşımak, Kur'an-ı Kerim'i taşımak. Ve duhulul mescidi camiye girmek. Ve tavaf Kabe'nin etrafında tavaf yapmak. Vel vet'u kocasıyla ilişkiye girmek. Vel istimta'u bima beyne surreti vel rukbeti diz ile göbek arasında kocasının yararlanmasını kabul etmek, o da haramdır. Demek ki diz ile göbek aşağısı yukarısında bir haramlık yok. Haramlık diz ile göbek arasında mübaşereten, yani arada bir örtü perde olmaksızın istimta, yararlanma, fayda sağlanma, bu nedir bu? Haramdır. Kimin için? Adet ve nifastaki olan kadın için. Ve yahrumu haramdır alel cunubi cunub olana, erkek olsun kadın olsun, cunub olana haramdır. Hamsetu eşya, beş şey. Es-salatu namaz ve kıraatul Kur'an, Kur'an-ı Kerim okuma ve messul mushafi Kur'an-ı Kerim'e dokunma ve hamluhu onu taşıma ve tavafu Kabe'yi tavaf ve lubsu fil mescidi camide bekleme. Yani buradan camide beklemeden maksat, yani bir cami iki kapısı varsa birisi giriş birisi çıkış, bazı camiler var. Böyle yol gibi sayılıyor. Yani hiç camiye gitmeyen bile bir taraftan girip diğer taraftan çıkıp yoluna devam ediyor. Bu şekilde olursa ona onay verilmiştir. Ama camide lups bekleme ise erkek olsun bayan olsun cünüp olana nedir? Haramdır. Ve yahrumu haramdır alel muhdisi abdesti olmayana. Normal bizim bildiğimiz abdesti. Selasu eşya, üç şey haramdır. Es-salatu abdestsiz namaz olmaz. Ve tavafu Kabe'nin etrafında tavaf olmaz. Ve messul mushafi Kur'an-ı Kerim'e dokunulamaz. Ve hamluhu taşınamaz. Dokunma olmuyorsa taşınma hayli hayli olmuyor. Ama Kur'an-ı Kerim okumasından bahsetmedi. O cünüp için haramdı. Efendim hayt ve nifastaki olan için haramdı. Ama abdesti olmayan kişi için ise böyle bir haram söz konusu değil. Cezakumullahu hayran kesiren.